Elektriğin kesilmesi halinde devreye giren jeneratörlere ruhsat alınması gerektiğini biliyor muydunuz? Çoğu iş yeri bu kuraldan haberdar değil. Peki jeneratör ruhsatı nasıl alınır? Ruhsat neden önemli? Haberimizde.
Hastaneler, oteller, büyük işletmeler, kesintisiz elektriğe ihtiyaç duyulan her yerde jeneratör kullanılıyor. Çoğu kullanıcı jeneratörün yasal yükümlülükleri konusunda bilgi sahibi değil.
İş yerinizde jeneratör kullanıyor musunuz?
Evet, elektrik kesilince jeneratör kullanıyorum.
Tabii ki bizim mesleğimize önemli bir zorunluluk bu. Çünkü yedi yirmi dört çalışıyoruz. Elektrik ihtiyacı sürekli gereksinim halinde.
Jeneratörünüzün ruhsat kaydı var mı?
Ruhsat kaydı, böyle bir bilgim yok ruhsat kaydı ile ilgili.
Ruhsat kaydı öyle bir zorunluluk mu varmış? Bilgim yok.
Jeneratörün nasıl kullanılması gerektiğini belirten Enerji Bakanlığı'nca düzenlenmiş yönetmelik var.
Eğer ki ruhsatlandırılmamış, kabul edilmemiş, projelendirilmemiş bir jeneratörün e, o alanda, o şebekede başka bir tüketiciye e, ve kesik olduğunu düşündüğü bir alanda geri besleme yapabilir. Bir kişi ilk önce e, jeneratörü satın aldıktan sonra muhakkak şebekeye bağlantısını yapmadan önce yetkili bir mühendis tarafından bunun projelendirilmesini ve kabul işlemlerinin yaptırılması lazım.
Sunulan proje onaylandığı takdirde jeneratör ruhsatlandırılıp kayıt altına alınıyor ve elektrik idaresi şebekesini buna göre düzenliyor.
Onay işlemleri yaklaşık bir iki hafta içerisinde tamamlanmış oluyor. Bu kısımda dağıtım şirketi olarak herhangi bir bedel alınmıyor. Bu kabul işlemleri ve proje onay işlemleri tamamıyla ücretsiz. Bu işlem onaylandıktan sonra kullanım yapabilir.
Jeneratörler birçok yangına ve kazaya sebep olabiliyor. Bu yüzden kullanmadan önce atılması gereken adımlara riayet edilmeli.